Sembolü yerde. Osman Can da düşürdü. Çekiler hala. Fırsatlar geri tepiniyor. Dört. Bayağı koyamadı. Şimdi dörde üçler. Osman Can beş. Bayhan düşürdü üç. Beşe dörtler. Şimdi altı oldu. Altıya beşler. Altıya altılar. Yediye altılar. Osman Can yedi. Deliye döndü Osman Can. Bayhan şimdi isabeti buldu. Yedi. Bayhan bulamadı. Yediye yediler. Sekize yediler. Bayhan sekiz, Osman Can sekiz. Bayhan dokuz, Osman Can sekiz. Osman Can deliye döndü. Bayhan koyarsa kazanır. Bayhan düşürdü. Gönüllüler de aldı. Bayhan yine düşürdü. İnanılmaz bir kargaşa. Bayhan yine olmadı. Kriz var. Osman Can, Bayhan olmadı. Kim alacak? Bayhan! İnanılmaz bir oyun.
Bravo kırmızı! Bravo! Haydi haydi, moraller bozuldu onların, moraller. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel, bozuldu onlar. Kızlar. Bozuldu. Bozuldular, terk ediyorlar.
Yok. Lan çok basit. Mantık. Mantık, mantık, mantık. Bir sağa gideceksin, bir sola gideceksin. Bir demiyorlar ki burada amutta gez, ters takla at, oraya çık, buraya çık. Bulmaca çözmüyorsun. Mantık. Döneceksin. Adamı çekeceksin, adamı yönlendireceksin böyle, böyle.
Bıraktılar, ipi bıraktılar. Lina çekmen gerekiyor. Bıraktın orada ipi.
Yok abi, yok, yok, yok.
Saliseyle kaybettik.
Yok.
Bağırıyorum burada, bağıruyorum, kendine çek. Ne olur ya.
Ya yirminci oyun ha. Bak yirminci oyun. yirmidir. Adam şunun mantığını çözemez mi ya? yirmi oyun oldu ya. Neyse konsey, konsey yani bunu da kaybedersek konsey var zaten akşam. Her koyun kendi bacağından asılır.
Tam kazanamazsak dokuz dokuz oluyor.
Bayrak gider, bir seçim yaparız.
Ha o zaman şey bayrağa gidiyor.
Bayrağa gider, bir, bir
Burası Bayhan diğer tarafı.
Hayır ben birinin
Alamayızı konuşuyoruz.
Ya burası
Hayır alamayız konuşmuyorum abi. Allah Allah ya.
Alamazsak ne olur demedim.
Diyorum ki ona tamamlanması gerekmiyor mu oyunların?
Tamam biz dokuzuz.
Tamam.
Tamam herhalde.
Tamam yeniden eşleşme olacak o zaman.
Tamam, nabız
Bayrak şeyi.
Alacaksın. Şu anda sadece almaya
Abi frenleyin beni tamam mı? Frenlerseniz
Sen merak etme fren.
Evet,
Ani fren yapmayacağız.
Beni uçurdular başta.
Ani fren yapmayacağız. Geride hızlı çekeceğiz, önünü göreceksin. İster giderken al, ister dönerken al, tamam mı?
Ne çekmeyebilirler, ne şey yapmayabilirler.
Ay be boşuna sayılar. Sen de vallahi sendeydi.
Abi gözüm, ben arkamda gözüm yok benim. Ben göremem bana. Anladın mı? Ben göremiyorum yani. Ben sürekli böyleyim abi. Sürekli böyleyim.
Yani o kadar.
Sürekli böyleyim. Sürekli EREN üstüme çıktı bir ara ya.
Ama Lina bıraktı ipi.
Geriye çektim, ileri giderken
Lina ipi bıraktı, döndü yani. Ben
Abi bir tane sayı var ya. Bir tane sayı var ya. Bir tane ya.
Güç farkı var ama yani.
bir tane abi çekeceksin ya.
Dönmedi.
Çekeceksin Eren.
Ben tek başıma çekiyordum zaten.
Erkek olan sensin Eren.
Ben tek başıma çekiyorum.
Fren yapın diyor. Ben ileri giderken
Lina ipi bıraktı yani. Ben çek, tek başıma o kadar çekebildim.
Yazık günah abi ya. Şu oyun nereden nereye veriyoruz yani? Yazık günah.
Ne kadar çekebilirim ki tek başıma bir tarafından?
Yazık günah yani.
Lina döndü yani.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Adamın kafasına girdiğimiz için ipi bırakmış olabilir miyim ben de?
Aha bak şöyle oldu. şöyle oldu. Böyle kaybettim.
Dominik'te inanılmaz bir dokunulmazlık oyunu izliyoruz sevgili seyirciler. Yani başından sonuna kadar Gönüllüler takımı skora ağırlığını koymuştu. Onda bitecek olan oyunda sekiz yediye kadar önde getirdikleri bir oyun. Ardından sekiz sekizi ve dokuz sekizi yakalayan ünlüler. Hazır! Tamam mı yoksa devam mı? Bayhan Büşra ünlülerde Gözde'yi uçurdular Lina ve Onur Alp ikilisi. Gönüllüler bir. Serenay elinden düşürdü. Şu anda kontrol etmeleri lazım kendilerini. İkiye birler. Gözde iki, Gözde üç, Serenay bir. Gözde dört, Serenay bir düşürdü. Gözde beş, Serenay bir. Daha koordine olmaları lazım. Gözde altı, Serenay iki. Gözde düşürdü. altıya ikiler. Gözde düşürdü. Serenay yamuk koydu. Gözde yedi, Serenay üç. Gözde sekiz, Serenay dört. Gözde dokuz, Serenay hızlanması lazım. Gözde kazandı. İnanılmaz oynadı gönüllüler.
dokuz dokuz. Her şey son mücadeleye kaldı.
Çok iyiydiniz.
Yo, harikaydınız. Konuşun bence böyle.
Şu an hiçbir şey konuşmayın. Olumsuz hiçbir şey
Taktiği var gerçekten. Arkadaşlar. Bu kadar kavgaya yer Yemin ediyorum şu başı
Bayrak mı olacak?
Abi Onurcuğum, dokuz dokuza gelmesin işte bu, anladın mı? O
Alalım sayıyı ondan sonra
Niye bizim şimdi bitmiş olması gerekiyordu.
iken yapalım, anladın mı Onurcuğum? Benim
Aynen. Sen sona geldin.
Çok
Engin bir saniye.
Bu yani anladın mı? Çok basit yani.
Sen koyucu ol, tamam mı?
kadar kavga edersek burada sakin birisi bununla alakalı bir şey söylüyor.
Çünkü çok iyisin.
Tamam, taktiğimi anlatıyorum arkadaşlar. Dedin ya sen düz mü diyorsun? Kanka.
Sonra da anladın mı onu?
Ha, anladın mı?
Büşra.
Abi
iyi.
Yaparım. İticiler
Sen çok rahat. Sen sen çok sakinsin.
Hayır ya, ikisi abi.
Tamam işte ikisi diyorum ve Büşra.
Büşra.
Bence de.
Büşra alıcı şey.
Ya ben Nefise mi Sercan Nefise mi?
Sercan Nefise.
Abi Sercan Nefise iyi. Sen de e, alışın ve bırakışın çok sakin. Harika.
Hadi bakalım. Alın gelin.
Büşra. Seco.
Büşra harika.
Tamam oğlum, ben iyiyim.
Büşra, Bunların hepsi.
Ben, ben direkt hazırım.
Abi sallayanlar da muhteşem. Büşra da harika. El, el ayarı harika.
Hadi Büş, hadi al gel.
Aramıza daha sakini yok yani senden bu konuda.
Bence de.
Survivor iki bin yirmi altıda Erkekler Haftası'nın birinci dokunulmazlığında dokuz dokuzluk eşitlik var. Bu ne demek? Her şey son sayıya kaldı demek. Şimdi anlatacaklarımı lütfen dikkatli dinleyin. Çünkü dikkat etmezseniz dokunulmazlığı kaybedersiniz. Toplamda on sembol var. En iyilerin yarışacağı bir oyun izleyeceğiz. Siz en iyi bir kadın bir erkek seçiyorsunuz. İlk kadınlarla başlıyoruz. on sembolü karşıya hangi takım geçirirse doğru bir şekilde orada duruyoruz. Hemen erkekler devralıyor. Yani geride olan takım kaç sayı gerideyse takım arkadaşına da öyle bir miras bırakmış oluyor. Dolayısıyla önde girmek burada çok ama çok önemli. Ardından yerine koyduğunuz on sembolü de diğer tarafa tekrar geçiriyorsunuz. Ondan sonra dokunulmazlığı alıp gidiyorsunuz. O zaman dokunulmazlığı size kimler getirecek görelim. Ünlüler takımında Nobre, Büşra, Gönüllüler takımında Onur Alp ve Gözde mücadele edecek.